Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir hapishanede öfkeli bir mahkum vardır. Etrafında cinayet işlemek ister gibi bakmasının nedeni kalbinin nefretle dolu olmasıdır. 6 ay önce Jason mutlu bir aileye, güzel ve sevecen bir eşe sahip, yeni doğan çocuğun geleceğine umutla bakan biridir. Bir gün karısı tam akşam yemeğini hazırlarken maskeli haydutlar gelir. Jason bir şeylerin ters gittiğini anladığında karısı çoktan ölmek üzeredir. Kurnaz haydutlar LSD püskürtüp büyük bir kibritle olay yerinden kaçar. Jason uyandığında cinayet silahını elinde bulur ve polislerle çevrilidir. Jason karısının katili olarak muamele görür ve 50 yıl hapis cezasına çarptırılır. Noel gecesi Jason özel bir hapishaneye gönderilir. Cezaevi mahkumların kaçmasını önlemek için 24 saat güvenlik altında tutulmaktadır. Hapishane denizin üzerine inşa edilmiştir. Sadece bir giriş ve bir çıkış yolu vardır. Çünkü bu hapishanede en azılı suçlular bulunmaktadır. Jason o gün sakin bir kahvaltı yapmak istiyordur. Ancak başka birisi belasını arıyordur ve sadece yemek tabağına tükürmekle kalmaz, aynı zamanda karısına da hakaret eder. Yanlış kişiye bulaştığını bilmiyordur. Jason adama saldırdıktan sonra tüm hapishaneyi kontrol eden ve uzlaşmaz bir diktatör olan Julie'nin huzuruna çıkarılır. Bu kişi mahkumlardan kar sağlamak için araba yarışları düzenliyordur. İdam mahkumları birbirlerini öldürmek için modifiye edilmiş yarış arabaları kullanan sürücüler haline geliyordur. Eğer birisi üst üste 5 yarışı kazanırsa affedilecek ve hapishaneden çıkacaktır. Pist yüksek çözünürlüklü kameralarla doludur ve yarış küresel bir izleyici kitlesi için canlı olarak yayınlanmaktadır. Şimdiye dek Frank adında maskeli bir sürücü arka arkaya 3 yarış kazanmıştır. 4. yarışta Frank mekanik bir arıza yaşar ve rakipleri tarafından acımasızca hedef alınır. Yarışı kazanmasına rağmen ağır yaralanarak hayatını kaybeden Frank'in ölüm haberini Julie reytinglerin düşmesini önlemek için acilen engeller. Frank'in yerine geçecek ve rekabeti sürdürecek güçlü bir mahkuma ihtiyacı vardır. Jason bu iş için mükemmel bir adaydır. Jason başlangıçta isteksizdir ancak Julie'nin teklifi reddedilemeyecek kadar iyidir ve Jason Frank gibi mücadele ederek 5 maçı kazanırsa affedilecektir. Anlaşma sağlandıktan sonra Jason moralli bir şekilde atölyeye gelip takım koçu ve teknisyen Ferry ile görüşür. 850 beygir gücünde aşırı iyi bir motora sahip yarış arabası hazırdır. Kazaları önlemek için araç ayrıca nitrojen hızlandırmayla donatılmıştır. Yarış savunması da çok güçlüdür. Ön ve yanlar 2 santim çelik levha ve kurşun geçirmezken arka taraf 15 santim kalınlığında katı zırhtır. Bunların yanı sıra sis bombaları ve hatta benzin bombalarıyla da donatılan araç 2 adet çok namlulu Gatling makineli tüfekle gerçekten çok güçlü bir performans sergiliyordur. Araba yarışı 3 oyuna bölünmüştür. İlk iki oyun mümkün olduğunca çok rakibi öldürmektir. Üçüncü oyunu kim kazanırsa gerçek şampiyon o olacaktır. Jason'ın başlıca rakipleri sırasıyla Çinli Amerikalı Green, Jim, eski profesyonel yarış pilotu Colt ve Jake olmak üzere 5 kişidir. Her yarışta kadın hapishanesinden yarışçının navigatörü olacak güzel mahkumlar seçilecektir. Jason'ın navigatörü Case'in daha önce Frank'e birçok kez yardımı dokunmuştur. Case'le karşı karşıya gelen Jason kimliğini gizlemek istemez ve yarış başlamadan önce maskesini çıkarır. Küresel canlı yayın başlar ve 45 milyondan fazla biletli izleyici vardır. Jason liderliği ele geçirir. Sürü saldırmaya başlar ve Jason kısa sürede pozisyonunu kaybeder. Dördüncü sıraya gelen Case sakince bir kestirme yol komutu verir ve Jason kavşakta gaza basarak bir kez daha liderliği ele geçirir.
Yarış ikinci tura geldiğinde Julie sensörlerin devreye girmesini emreder ve silah sesleri, sis bombaları, napalm bombaları ve tuzaklar tetiklenir. Jason'ın ilk yarışı olduğundan deneyimsizdir ve silahları etkinleştirmeyi başaramaz. Düşman Gatling makineli tüfekleriyle çılgınca ateş ediyordur ama sürüş becerileri çok zayıftır. Bu Green'i epey heyecanlandırır. Öldürülmek istemeyen ve karşı saldırı başlatmak için saldırılardan kaçmaya çalışan Colt öndedir. Green anında patlayan lastikten kaçamaz. Araç kontrolünü kaybeder ve yuvarlanmaya başlar. 14K füze göndermek için doğan fırsatı kullanır. Araba havaya uçar ve doğruca yere çakılır. Green arabadan çıkar, kameraya doğru tükürerek ilerlemeye başlar. Ancak bir saniye sonra parçalara ayrılır. Yarışın son turunda Jake dev bir Gatling'le donatılmıştır. Colt'un takip becerisi de çok iyidir. Jason'ın zırhı paramparça olmuştur. Jason Case'ten yolcu fırlatma koltuğunu kullanarak benzin bombasını boşaltmasını ister ve benzin bombasını yukarı doğru patlatır. Yağ aniden fışkırarak tüm arabayı kaplar. Colt'un tepki vermesini beklemeden Case çakmağı fırlatır ve araba aniden alevler içinde kalır. Şiddetli bir mücadelenin ardından Jason ilk sırayı alır ve hemen kazandığını düşünür ama o sırada Jim'in yaptığı kışkırtıcı hareketin karısının katilinkiyle aynı olduğunu görür. Bu sebeple dikkati dağılan Jason, Jake'e sert bir şekilde çarparak yol kenarında durur ve yarışı 6. sırada tamamlar. Ayrıca arabada bir sürü delik vardır. Jason yarıştan çekilmek ister. Julie buna hazırlıklıdır ve Jason'ın çocuğunun bir fotoğrafını çıkarıp tehdit eder. Böylece Jason tekrar uzlaşmak zorunda kalır. O gece atölyeye öfkeyle girer. Jim'den hesap soracaktır ama Jim hazırlıklıdır. Jason gafil avlanmış ve boynundan bağlanmıştır. Jim ise onu acımasızca büyük bir İngiliz anahtarıyla öldürmeye niyetlidir. Hemen sonra arkasından keskin bir acı duyar. Ferry tam zamanında gelmiştir. Jason da çelik bloğu kapıp karşı saldırıya geçer. Jim ona karısının cinayetiyle ilgili gerçeği açıklamak zorunda kalır. Ne yazık ki o sırada hapishane gardiyanı gelir ve Jim'i kurtarmak için Jason'a elektrik verir. İkinci yarış planlandığı gibi yapılacaktır ve hemen start verilir. Jason panik yapmaz ve arabasını terk edilmiş atölyeye sürer. Case'i dışarı atmakla tehdit ettiğinde daha büyük bir komplonun döndüğü, Case'in Julie için gizli görevde olduğu ortaya çıkar. Görevi Jason'ın yarışı kazanmasını engellemek, böylece onu hapiste tutmak ve Julie'ye daha büyük kazançlar sağlamaktır. Karşılığında Julie, Case'i serbest bırakması için bir kararname imzalayacaktır. Şimdi ise Case'in işbirliği yapmaktan başka çaresi yoktur. Jason yarış pistine dönmek için azotlu gazı açar. Ancak artık birinciliği hedeflememektedir. Bunun yerine gözünü karısının katili Jim'e diker ve arabasını geri çevirip tüm silindirleri ateşler. Duman bombasını etkinleştiren kalkanı geçene kadar birbirlerine çılgınca ateş ederler. Jim duman yüzünden görüş alanından çıkar ve feci şekilde kaza yapar. Kazada ölmediğini gören Jason hemen arabasını ters çevirip geri döner. Bu arada Julie yarışı daha heyecanlı hale getirmek için Dreadnought adında büyük bir katil gönderir. Dreadnought ağır ateş gücüyle donatılmıştır ve yarışmacıların üzerine cephane yağdırmaya başlar. Her yerde alevlerin yükseldiği bir anda 4 patlama olur ve 2 sürücü can verir. Asıl amaç Jason'ı öldürmektir. Jason'ın yarış arabasına bir bomba yerleştirmeye karar verilir. Gecenin ilerleyen saatlerinde Jason süper cüretkar bir planla Jake'e gider. Üçüncü yarış zamanı gelir çatar. Julie Jason'ın kazanmasını engellemek için elinden geleni ardına koymaz. Sensör sistemini kontrol eder ve tüm kaynakları Jake'e tahsis eder.
Bu kadar çok ekipmana sahip olan Jake, Jason'ın üzerine çılgınca ateş yağdırır ve kuyruk zırhını deler. Jason kalkanını kaldırır ve risk alır. Ancak Jake çarpışmadan kaçınır ve bir dizi roket ateşler. Hedef Jason'ın arabası değil, hapishane duvarıdır. İkili birbiri ardına hapishaneden kaçar. Jason ve Jake'in Julie'yi dumura uğratmak için rol yaptıkları anlaşılır. Julie öfkeden patlayıcıları patlatmak ister ama bomba çoktan etkisiz hale getirilmiştir. Jason yedek yakıt deposunu yere atıp peşindeki çok sayıda polis arabasının önünü keser. Helikopter gökyüzünde ama yakından takip ediyordur. Jason Jake'i korumak için inisiyatif alır. Helikopteri iskeleye çeker ve arabadan atlar. Case'in zaten serbest bırakılma emri olduğu ve yakalansa bile güvende olacağı ortaya çıkar. Case'in yardımıyla Jason ve Jake buluşmayı ve trenle kaçmayı başarırlar. Diğer taraftan kaçan Julie Jason'ın yakalandığını duyar ve reytingler yeni bir zirveye ulaşmıştır. Masasına gelen hediyeyi açınca patlayıcıyla karşılaşır. 6 ay sonra Jake ve Jason Meksika'dadır ve bir oto tamir dükkanı açmışlardır. Case de kısa bir süre sonra oraya gider ve Jason sadece çocuklarını geri almakla kalmamış, aynı zamanda bir dost ve yeni bir eş de kazanmıştır. Filmin sonuna geldik. Ölüm Yarışı süper bir aksiyon filmi. Jason Statham her zamanki gibi harika. Kaçırmamak lazım. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.